Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle İslam dünyasında büyük bir öneme sahip olan Berat Kandili hakkında konuşacağız. 2025 yılında Berat Kandili ne zaman idrak edilecek ve bu mübarek gecenin anlamı nedir? 2025 Berat Kandili tarihi, Hicri takvime göre Şaban ayının 15. gecesi olarak kabul edilen Berat Kandili, 2025 yılında 5 Şubat Çarşamba günü idrak edilecektir. Bu gece, affın ve bağışlanmanın kapılarının sonuna kadar açıldığı mübarek bir gecedir. Berat Kandili'nin anlamı, Berat kelimesi, temize çıkma, aklanma anlamına gelir. Bu gece, günahların bağışlandığı, duaların kabul olduğu, hayır kapılarının açıldığı bir fırsat gecesidir. Müslümanlar bu geceyi ibadet, dua ve tövbe ile geçirerek manevi olarak arınmaya çalışır. Berat Kandili'nde yapılacak ibadetler, bu mübarek gecede namaz kılınabilir ve özellikle nafile ibadetler ile Allah'a yaklaşılabilir. Kur'an-ı Kerim okunabilir, Yasin suresi ve diğer sureler bu gece özellikle okunur. Tövbe ve istiğfar edilir, günahların affı için samimi dualar edilir. Salavat-ı şerife getirilir, Peygamber Efendimiz, siyavı, salavat okunur. Sadaka verilerek ihtiyaç sahiplerine yardım edilir. Bu mübarek gecede dualarınızın kabul olmasını dileriz. Berat Kandilinizi şimdiden kutluyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı kandiller.